Merhaba arkadaşlar. Dün çözmüş olduğum A Y T denemesi sıfır pozitifin A Y T'si T T'si kanalda duruyor. Bakabilirsiniz. Ve bugün çözemediğim acil yayınların T Y T denemesi. Niye çözemedim? Denemeye girdim. on on beşte başladım. Bilmiyorum, bir türlü odaklanamadım. Sonra Türkçe'de birkaç soru çözdüm. Bilmiyorum, böyle hoşuma gitmedi diyeyim. Sonra hemen fene geçtim. Bitirmeden fene geçtim. Feni biraz çözdüm. Ben hepsini çözdüm. Allah var. Ee, sonra sosyale geçtim. Sosyal de hoşuma gitmedi. Optik bile vermedim. Öyle söyleyeyim. Yani kısacası böyle hiç hoşuma gitmedi yani böyle. Nasıl söyleyeyim. İstek yoktu. Yapma isteği. Sanki deneme on beş dakika kala uyanmışım da denemeye gitmişim gibi bir hal vardı üstümde. Huzursuzluk falan filan. Neyse, bu deneme bu kadar. Olur da bu denemenin cevap anahtarını koyarım. Bakmak isteyenler baksın. Şimdi biz asıl denememize geçelim. Sıfır pozitifin A Y T denemesi. Bence güzel bir denemeydi. Endeneme ve üç dört beşe benziyor. Zaten onların, onların sorularından almış. Öyle biliyorum. Şimdi göstereceğim. Bunu da cevap anahtarı videonun sonuna koyarım. Bakarsınız. Sınava da bir hafta kaldı. Haftaya bu saatlerde T Y T'den çıkmışız. A Y T'ye bakacağız. Umarım güzel geçer. Gerçek sınavımız güzel geçer. İstediğimiz yere alırız. Bu deneme altmış yedi net. Hızlı bir şekilde eşit ağırlıktaki soruları göstereyim. Eşit ağırlık. Matematik. otuz dört doğru, üç yanlış, üç boş. Matematikte biraz zorlandım. Öyle söyleyeyim. Şu kısımlarda, şu soru. Şu soru çok vaktimi ve stresimi aldı. Stresimi alırken stres yarattı biraz. Çünkü bir tanesi eksili ya. K eksili olduğu için alt tarafa gelecek. Ve eksi iki dahil olmayacak. Ve ben bir türlü bunu bulamadım. Ve bunu geç fark ettim biraz. K'nın eksili olduğunu fark ediyorum. Ama onun alt tarafa gelip dahil olacağı düşünemedim bir türlü. Çok geç düşündüm daha doğrusu. O yüzden biraz sıkıntı yarattı. Bence denemedeki çok güzel bir denklem sorusuydu. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Aşırı derecede sevdim yani. Normal çözüm çıkmadı, sonra eksi, bu formül gerçekten çok işe yaradı.
Denemenin en zorlanmadığım sayfası böyleydi yani. Burası. Şu binomu doğru düzgün hiç çalışmamama rağmen on birinci sınıfta ve onuncu sınıfta çalışmalarla yaptım yani. Mezun senemde hiç çalışmadım. on ikide hiç çalışmadım. Şu anda hiç çalışmadım ama bu şekilde geliyor. Bir, bir formül de yok aslında. Şu yanlış yapmışım. Anladım. Mesela ben şurayı komple yansıtacağını düşündüm ama mesela şurası yansır, şurası yansımayabilir. Anlatabildim mi? Şurayı yansıtırım, şurayı yansıtmam. Böyle düşünmedim. Şuranın tamamı yansıyıp yansımalı düşündüğüm yanlış çıktı. Bu da dikkatsizlik. Nedenini şöyle söyleyeyim. Ben burada x koordinatı iki olan noktasında ileri ekstrem vardır diyor ya. Ben bunu iki noktada ileri ekstremimi vardır diye düşündüm. Ama burada tek nokta ekstrem olduğu için bunu yanlış aldım. Ama sonra demiş ki iki noktasında ekstremim vardır. Ben bunu iki tane diye anladığım için yanlış geldi. Deneme çok güzel bir denemeydi. Gerçekten. ÖSYM'nin geçmiş sınavda yaptığı sorulara benzer. Mesela bu soru. Bir de bu soru. Şu soruda e, şöyle söyleyeyim. Ben soruyu başta şey anladım. E, turuncu ile mavi oranı. Ama farkını soruyormuş. O yüzden bir türlü çıkmadı. Stres yaptım. Şu soru da kesik çizgiler eşitmiş. Bunu da biraz geç fark ettim. Bu biraz zor bir trigonometri sorusuydu ama yaptım. Şu da güzeldi. Biraz uğraştırdı. Geldik geometri. Geometrideki soruları nereden baksanız uğraştım. Çok uğraştım. Ama çıkmadı. Anlamadım. Yanlış anladım. Vesaire vesaire. Şu soru. Ben sabahtandır A B'nin çapını şöyle yapıyorum. Ama şöyleymiş. Bende bir anlama problemi olabilir bu arada. Yani anladım. Bunda da bak daireyi çizmişim. Şöyle altmış yüz yirmi olduğunu anladım. Ama gidip şunun alanına kök üç buldum ya, küçük olanı. Diyorum iki ikidir, kök üçtür. Gidip buna iki kök üç yazıyorum. Örnek kök üç olması gerekiyor. Bir kere taban, tabanları aynı. Yükseklikleri de aynı yükseklik. Şu. Şunu da anladım. Gerçekten anladım. Başta yanlış yapıyordum ama anladım. Ee, iki şey uzaklık.
Bakalım. Bunu da çözmene baktım. Bunlar aynı geliyormuş. Ama başta anlamamıştım bu soruları. Dediğim gibi soruları anlamak çok önemli. Fen beş yanlış. Fen de güzeldi. Bu soruyu beğendim. Ben hep aklıma şöyle kalmış. Gerilimi büyük olanın akımı daha büyüktür. Her zaman öyle değilmiş işte. Mesela bunun yüz yirmi volt ya. Giriş gerilim akımı daha büyüktür diye düşünüyorum ama her zaman öyle değilmiş. İstisnaları var. Fen güzeldi. Bir yanlış, iki yanlış şey. Ee, fizik. Burada şimdi sığaç. Sığacı ben yarı iletken diye biliyorum. Ama yarı iletken ya, N tipi ve P tipi kullanılıyor mu bilmiyorum. Yani yarı iletken diye biliyorum. Sığacı. Kondansatör. Kimya iki yanlış. Şunu anladığımda da tadı yanlış yaptığımı fark ettim. Ee, denizde yüzen on maymun yapıyorum salak gibi ama ilkin onun şeyini bulmam lazım. Ulan denizde yüzen on maymun yaptığınız zaman onun molarını buluyorsunuz. Molalini değil. Hiç buradaki dev işte M bölü V'yi kullanmadığım için yanlış çıktı. Kimyası da güzel bir kimyaydı. Beğendim. Bu da dikkatsizlik. Ben saydım karbonun dört çıktı ama meğer e, hidrojen dokuz tane varmış. sekiz tane değil. Biyolojisi bir yanlış. Bu denemenin tesellisi biyoloji. Gerçek sınavda altı doğru yedi yanlış yaptım. Burada gerçekten de iyi geldi. Hani uzun zamandır biyoloji iyi geliyor. Umarım da iyi gelir. Şurada bir tane dikkatsizlikten var. Niye dikkatsizlik? Aslında yanlış yaptığım an fark ettim yani. Hiç demedim niye bu yanlış falan. Direkt anladım. Ee, çünkü oksijen zaten o da aydınlık evde oluşturuluyor. H iki O suyun fotolizi olarak ayrılıyor ya. H iki O iki diye. İşte H artılar e, E T S'den sonra geçiyor. Burada P G L karanlık evde işte. Ben gidip bunu sınavda karanlık diye aldığım için yanlış çıktı. Emin olmadığım soru şuydu. bir üç dedim, yalnız bir mi, yalnız üç mü? Baktım biyolojide A şıkkı az var. Bir tane bu var. Hani komple denemede az gibi geldi. Ben daha yaptım bunu. Baktım C çok var. Yani çok mantıklı bir sallama tekniği değil. Ama tuttu. Yani denemem böyle yetmiş, e, altmış yedi doğru. altmış yedi net. Bazıları yetmiş falan yapmış. Allah daha az arttırsın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.